Ee, son sınıf öğrencisiyim. Adana'da okuyordum daha önce. Bu koronavirüsten dolayı evlerimize gönderildik. Yani hedeflerim var yani ailem de yani bir okuyan yani doğru düzgün okuyan benim. Bir meslek sahibi olmak isterim tabii. Babam iyi biriydi yani. Yani sevgisini göstermezdi ama yani biz bilirdik yani bizi sevdiğimizi. Benim okumamı isterdi zaten. O yüzden ilgileniyordu beni. Beni Adana'ya yolladı. Buradan yani aldı Adana'ya yolladı beni. Okumamı istiyordu benim. Yeter artık bu yani daha kaç kişinin ailesinin incir ağacı dikecek. Yani yeter artık buna bir çözüm ya da çare bulsunlar. Bugün belki biziz, yarın belki bir başkası. Üzülüyoruz tabii. Allah'ın adaletine bırakıyorum. Allah'a havale ediyorum. Gerisini zaten diğer dünyada da karşılayacağız, karşılayacağız onlarla.